Betül Hanım efendi efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok iyiyim. Eksik olmayın. Gül Hanım'ın 8700 puanını aşabilir miyiz?
Evet, aşmayı düşünüyorum. Aşacağıma inanıyorum.
11 tane harf efendim.
Evet.
Demek ki 3 soruda hiç harf almasak diğerlerinde birer harf alarak sakin sakin ilerleyebiliriz. Sürenin tamamını kullanmıştı zaten Gül Hanım, hatırlayacaksınız. Bu doğrultuda ilerlediğimizde bir saniyecik arttırsak da yeter. Ne dersiniz? Hemen başlayalım mı?
Olur.
Biraz sohbet edelim yahu. Sizin çünkü çok uğraşınız varmış. Onlardan biraz konuşmak istiyorum. İlk sohbetimiz arzu ettiğim kıvama gelemedi. Siz rehber öğretmensiniz değil mi? Yanlış söyledim ben.
Evet ama işte psikolojik danışman olarak da geçiyoruz. O yüzden düzeltmek istedim sadece.
Şu anda ortaokul düzeyindeki çocuklarla birliktesiniz ama eğitiminiz daha küçük çocuklara yönelik mi? Aldığınız formasyon.
Şu an okul öncesi öğretmenliği de okuyorum. Daha küçük çocukları daha çok seviyorum, öyle söyleyeyim.
Beyefendi meslektaş mısınız, başka bir sektör?
Yok, mühendis kendisi.
Buraya gelirken ne söyledi size? Şöyle yap, kazan gel dedi.
Kazan gel dedi tabii.
Belli bir puandan bahsettiler mi?
Belli bir puan söylemedi.
Tamam, ben söyleyeyim müsaade ederseniz. 8700 artı 1 saniye. Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Hadi geliyor. Ana öge, temel, bu anlamda Arapça kökenli bir sözcük. Yaygın kullanılır.
Esas.
Bravo. Bravo. Basit gibi gözüküyor ama biraz kafasını karıştırır insanın. Gelsin ikincisi efendim. Dokularda aşırı miktarda maşallah sıvı birikmesi.
Ödem.
Gelsin mi yenisi?
Olur.
Buyurun, buyurun. 5 harflidir. Efendim bir müzik aletinin nargile ağızlığı anlamında da kullanılan adıdır.
Sipsi.
Sipsi. Betül Hanım bu ne hız? Yetişemiyorum vallahi. Ehliyetiniz var mı?
Var. 5 yıldır var ama aktif kullanıcı <laughs> değilim.
5 yıldır.
Umarım bilebilirim.
Sınavda kaç aldınız? Trafik sınavında?
Sınavda 84 aldım.
84 aldınız. Bakın orada çıkmış bir soru. Orta kaldırım. Fransızca kökenli eş anlamlısını istiyorum.
Refüj.
Neydi onun ismi?
Refüj.
Bravo! Bu seferki de Almanca kökenli bir kelime. Gelsin. Elektrik akımını açıp kapamaya yarayan anahtar düzeninin Almanca kökenli adıdır. Elektrik.
Dinamo gibi.
Nokta noktayı indir.
Şalter.
Şalter!
Babam elektrikçi bu arada.
Şalter de zaten başka dilde olamaz gibi yani. Almanca hakikaten. Buyurun yenisi geliyor. Kısacık bir soru. Su altı tüfeği. Biraz zıpır gibi mi?
Evet.
Öyle biraz. Su altında kullanılan tüfek gibi bir şey. Ne olsa ki o?
Hiç aklıma bir şey gelmiyor.
Aslında daha çok bu hani arbalet dedikleri Tatar yayları var ya, onlara benziyor.
Arbaleti de hiç duymadım desem. Bir harf alayım ben.
Yay. Yaya benziyor aslında. Bir çeşit kurmalı yay. Su altında kullanılıyor. Önemli olan o.
Zıpçık. Değil.
Zıpçıktı.
Değil.
Ama ona çok benzer.
Evet, çok benzer.
Son hecede problem var Betül Hanım.
Zıpkın.
Zıpkın gayet güzel.
Bu aldığınız ilk harftir bu arada. Neredeyse, neredeyse değil. Bu soruyla birlikte yarışmanın tam ortasında olacağız. Şu noktaya kadar sadece ve sadece bir tanecik harf aldınız. Toplam sürenizin 3'te 1'ini aşağı yukarı kullandınız. Herhangi bir şekilde soruların birinde takılırsanız deyin ki kendinize ben harf alabilirim. Aynı zamanda çok sürem var.
Tamam.
Rahat bir yolculuk bu. Buyurun 7 harflilere de ulaştı. Özel bir makineden sıkılıp ince, uzun, oluklu bir biçim verilen hamur tatlısı. Sonrasında da kızartılır, şerbeti dökülür.
Tulumba.
Buyurun. İşte bu soru için demiştim keşke Aybige Hanım'la yer değiştirseydiniz diye. Eski kelimeleri sevmiyor Aybige Hanım <laughs> karşısına çıkmadığı için ama bu tam ona göre.
Ben seviyorum.
Çünkü eğitimi o yönde. Bir bakın. Eski dilde doktor yetiştiren öğretim kuruluşudur.
Tıbbiye.
Tıbbiye 700 puan daha. Bir eski kelime daha gelsin mi?
Olur.
8 harfli cevapları da öyle ilk adımı atalım efendim. Buyurun. Biraz uzun soru. Olmak fiiliyle birlikte birini sürekli rahatsız etmek, ona sataşmak, onun peşi...
Tebelleş.
Aa, harf istedik basarken.
Harf istedim peki. Ne olmak?
Tebelleş gibi bir şey de bu daha yaygın kullanılıyor. Ya atın şunu başımdan. Bir de böyle hani o üç harfliler falan diyorlar ya onlar için de.
Musallat.
Musallat 700 puan. Çok güzel, çok güzel.
Daha zorunu düşündüm.
2 dakika, evet kesinlikle daha zorunu düşündünüz. 2 dakika 36 saniyeniz var. Bir 14 <laughs> soruya daha cevap verebilecek durumdasınız. Tünelin sonundaki ışık belli oldu efendim. Ve rehberlik uzmanına sorulmayacak bir soru bu. Durun, bu o değilmiş. Önce şu kaba kelimeyi bir halledin de sonra ona geçeceğiz. Son 8 harfli cevap. Mastarla bitiyor. Yemekten alınan tadı, keyfi ve sağlığı düşünmeden yemek yemek anlamında kullanılıyor.
Tıkınmak.
Çok güzel. 5800 kasa. İki kelimedir.
Tamam.
Burada harf alırsanız beni üzersiniz. Beni bu bir tarafa bırakın.
Mesleki camiamı da üzerim galiba.
Kendinizi, değil mi? Kendinizi üzersiniz. Buyurun. Örnek ve feyz alınan, öykünülen, taklit edilen kişi. İki kelime.
Hep aklıma akıl hocası gelir böyle şeylerde ama değil.
Değil, değil. Kelimelerden bir tanesi batı kökenli.
Baş,
İkisi de batı kökenli, çok özür dilerim. Ekler bizde.
öncü, ekol,
O benim, onun gibi olmaya çalışıyorum, onun gibi hareket ediyorum. Babam benim neyimdir?
idol,
İdol değil de onun gibi hareket ediyorum. O böyle yürürdü, ben de öyle yürüyorum.
klit,
O böyle koyardı elini, ben de böyle koyuyorum. Aynı onun gibi hareketlerim.
Bulamadım.
Alalım bir harf.
Evet, bir harf alalım.
Alalım bir harf. Yani şu hayat denen sahnede tıpkı onun gibi olmak istiyorum. Hayat denen sahnede onun gibi hareketler, mizansenler yapmak istiyorum.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. İstersek 7 tane daha alırız. Ne gam, sizden sonra yarışacak kimse yok.
Kimse de yok.
Alın bir tane daha.
Tamam, bir tane daha alayım.
Buyurun efendim. Babam benim. Onun gibi hareket ediyorum. Ona benzemeye çalışıyorum. Ona öykünüyorum.
Rol modeli.
Rol modelidir. İki kelime olduğunu mu unuttunuz?
Hayır, iki kelime olduğunu unutmadım ama hiçbir şekilde bulamadım.
Bir basiret bağlandı. Herkesin başına geliyor. Siz de onun tadına baktınız. Hali hazırda bir dakikadan fazlası var. 6 tane harf alabilecek durumdasınız. Son 3 soru hanımefendiciğim. Sakin sakin. Buyurun. Mecazen beklenmedik bir durumdan çok etkilenmek. Başka olur mu?
Sarsılmak.
Vallahi cesaretinizi kutluyorum hanımefendi. Benim de ilk aklıma bu gelirdi ama bir harf alsam mı acaba derdim. Tebrik ederim, tebrik ederim. Şimdi ne diyorduk onlara? Yansıma sözleri. Öyle bir şey var bunun içerisinde. İki kelime. Bir işi layığıyla yapmak için öğrenilmesi gereken hassas bilgi. O işin en ince, en önemli bölümü. Zerresi.
Bel kemiği gibi bir şey, öyle değil.
İki kelime ama kelimenin evet, ah gibi, oh gibi bir şey var.
Yansıma sözcük mü var dediniz? Yani şıkır şıkır gibi bir şey mi? Püf noktası.
Olur mu Betül Hanım? Vallahi bravo. Keyifle soruyorum son sorunuzu çünkü kendileri hediye gibi bir sorudur efendim. 43 saniye gibi bir süre var elinizde, 9000'in üzerine çıksın. Buyurun. Üşüyerek hastalanmak iki kelime.
Üşüyerek, titremek,
İki kelime, iki kelime.
bir şey olmak.
Alalım bir harf.
Soğuk almak mı?
Nedir efendim?
Soğuk almak.
Bilmiyorum efendim.
Soğuk almak.
Soğuk almaktır efendim. Bekliyor muydunuz hanımefendi?
Evet, bekliyordum.
Vallahi ilk tanışmadaki konuşma da o yöndeydi. Biraz böyle şaşırmıştım. Allah Allah ne kadar da net konuşuyor Betül Hanım diyor demiştim kendi içimden.
Çok uzun yıllardır izliyorum Ali.
Şu kadarını söyleyeyim. Yani hani bizi izlemenin dışında siz kendinizi biliyormuşsunuz zaten.
Evet.
Bir de kocaman alkış istiyorum.